Nefis dondurmam hazır ama yanında bir soda olsa çok güzel olur. Aa, müşteri geliyor. Hemen hazırlanmam lazım.
Merhaba. Merhaba.
Ah, merhaba.
Ben dondurma almak için geldim ama açık mıydınız acaba?
Acıktık acıktık.
Neleriniz var öğrenebilir miyim?
Çilekli, limonlu, portakallı ve böğürtlenli dondurmamız var.
Bunlar sukuşi dondurmaları mı?
Evet, tabii ki de.
Çok meşhurmuş, birazcık tadına bakmak istiyorum.
Hangi top dondurmalardan?
En sevdiğim pembe renk, yani çilekli.
Hemen hazırlayalım.
Zahmet olmazsa bir top almak istiyorum.
Sizi oturtalım. Burada bekleyin bakalım. Hop. Çocuğunuz var mıydı? Ona oyuncaklarımız var.
Hayır, yok.
İşte.
Ay, çok teşekkür ederim.
Alın.
Hemen tadına bakmak istiyorum. Aman Allah'ım, bu hayatımda yediğim en güzel dondurma. Bunun içine ne kattınız acaba?
Sadece çilekli dondurma var ama benim duyduğuma göre seralardan geliyordu.
Harika. İçine de sevginizi de katmış olmalısınız.
Evet, tabii de müşterilerim çok severim. Hepsi dondurmalarımı beğeniyor.
Ellerinize sağlık. Borcum ne kadar?
200 lira.
Tamam, şöyle vereyim size o zaman.
Teşekkürler.
Gidiyorum, hoşça kalın.
Hoşçakalın. Gel bebeğim.
Ay, o kadar hava sıcak ki anlatamam. Merhaba.
Merhaba.
Bugün hava çok sıcak. Bir şeyler yemek istiyorum. Neyiniz var acaba?
Çilekli, limonlu, portakallı ve böğürtlenli dondurmalarım var.
Aa, harika. Ben böğürtlenli denemek istiyorum. Hayatımda ilk kez de böğürtlenli bir dondurma yiyeceğim.
Portakallı, limonlu veya çilekli de ister misiniz?
İsterseniz limon da katabilirsiniz.
Tamam, kattım. Çok güzel bir renk ortaya çıktı.
Evet, bunları siz mi yapıyorsunuz acaba?
Evet, biz yaşıyoruz. Sevgimizi katıyoruz ve seralardan geliyor.
Harika. Tadı da enfesmiş gerçekten. Ellerinize sağlık. Aa, orada bir hamburger gördüm sanki. Bu kimin?
Evet, o çocuklara özel hediye veriyoruz.
Aa, ne kadar güzel.
Ama
Ama benim çocuğum yok.
eğer komşunuzun çocuğu falan varsa ona hediye olarak ya bu ekonomi ya da hamburger oyuncağını hediye edebiliriz.
Aa, tamam, hamburger istiyorum ben öyleyse.
Tamam.
Çok teşekkür ederim.
Hepsinde indirim olduğu için 15 lira tuttu.
Böyle mi? Şöyle vereyim ben size. Allah bereket versin.
Teşekkürler. Çok teşekkürler.
Hoşça kalın.
Buyurun gelin.
Teşekkürler.
Tekrar.
<coughs> Ay, bu kadar sıcak sıcak havalar. Duyan dondurmacıya geliyormuş. Öyle duydum. Doğru mu?
Doğru doğru.
Ay, ben de hemen dondurma almak istiyorum. İnşallah bana dondurma kalmıştır.
Evet evet, bir sürü var bakın. Bakın istiyorsanız.
Hii, ay, en sevdiğim de buradaymış. Bayılırım ben çilekli dondurmaya.
Çilekli yanında portakallı ister misiniz? Ben tonda baktım, nefisti.
Tamam, o zaman seni mi kıracağım canım? Bir tane de portakallı alayım.
Tamam. Eğer komşunuzun çocuğu ya da sizin çocuğunuz varsa ya boya kalemi ya da hamburger oyuncağı verebiliyoruz.
Aa, bu harika bir haber. Kampanya mı yaptınız?
Evet evet, birçok şeyde indirim var.
Tamam, o zaman ben bir boya kalemini alayım hediye olarak. Bir de aldıklarımın parasını ödeyeyim. Ne kadar acaba?
Dondurmada indirim olduğu için 100 lira.
Tamam, veriyorum size. Buyurun. Çok teşekkür ediyorum dostum.
Teşekkürler.
Tam da yaz renkleriyle dolu dondurmalarım oldu. Üstüme de çok uyumlu. Harika. Kesenize bereket.
Rica ederiz. Yine buyurun gelin.
Ellerinize sağlık. Teşekkürler. Her zaman gelirim. En favori dondurmacım sizsiniz.
Çok teşekkürler. Kış ayında bile bekleriz. Biz her zaman açığız.
Ben zaten kış ayında bile yerim. Her zaman yerim. Sabah akşam dondurma yerim. En sevdiğim şey dondurma. Ama üzerine ılık su içmeyi hiçbir zaman unutmuyoruz.
Evet, ben de öyleyimdir.
Teşekkürler. Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Dondurmama kaldığım yerden devam edebilirim.
Harika harika dondurmalar.
Arkadaşlar unutmayın. Dondurma yerken ılık veya sıcak içecekler içmeyi unutmayın, yoksa boğazınız ağrır ve hasta olursunuz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.